Başlıyoruz. Tamam, başlıyoruz. <laughs> Deneme. Tamam, hadi. Herkese merhabalar. Ben Beyza. Ben de Sena. Yataktayız şu an. Arkadaşlar, bugün size güzel bir duyurumuz var. Tabii bize göre güzel duyuru ama sizin de varsa scooter aldık. Evet, yani sipariş ettik internetten. Nereden sipariş ettiğimizi unuttum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, yarın gelecek, yani siz bu videoyu izlediğiniz gün. Ve bu size göre güzel bir haber değil. Ama <clears throat> eğer sizin sevindiğiniz bir şey varsa biz daha çok mutlu oluruz. Çünkü siz bizim kalbimizde sonsuz parçasınız. Evet. Sonsuz parçasınız. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir şey hayır unutmadık. Tamam. Hey, bir dakika. Kim seslendi? Ben. Kanala abone olmalarını söylemeyecek miyiz? Zorundalar. Ben bilmiyorum ama yine de söyleyelim yani. Abone olabilirler belki. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye. Sena.